I'm a Niger up in this. When I turn up, you know I'm on my, on my. Yes, I'm on my, I'm on my, on my.
CS Akvaryum'dan herkese selamlar. Arkadaşlar, Japon balığı çekilişi yapacağım. Fanusu artı yemi, iki tane de Japon balığı koyacağım içine. Japon balığı çekilişini yapacağım. Katılmak isteyen arkadaşlar yorumun altına katılıyorum yazabilir. Artı kanalımızda abone olan arkadaşlarımız tüm bildirimlerini yapsın. Çünkü video attığımız zaman 2 gün sonra değil de hemen saniyesinde size bir bildirim gelsin. Bildirimleri kapalı tutarsanız çekilişi kaçırmış olursunuz. Çekilişi kaçırmadan en azından çekilişleri yakalayabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Yarın da civcivlerin çiftlik videosu gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.